YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pratik bir şekilde iki farklı yöntemle hem susuz hem de tuzsuz olarak hazırlayabileceğiniz yaprak nasıl saklanır onun yapımını göreceğiz. Öncelikle yapraklarımızı çıkardım. Düzgün bir şekilde hepsini istifleyelim. Aralarında çürükleri varsa onları da ayıklayalım. Evet, hepsini düzelttim yaprakları. Şimdi hepsini büyük bir leğenin içine alabilirsiniz veya şöyle bir tencerenin içine düzgün bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Evet, şimdi üzerine kaynar su döküyoruz. Üzerine bir parmak çıkana kadar kaynar su dökelim. Evet, tekrar döküyorum. Şimdi artık kapağını kapatıyorum. Kendi buharıyla rengi koyu yeşilden açık yeşile dönene kadar o şekilde tencerenin içinde bekleteceğim. Şimdi diğer yönteme geçiyoruz. Yine aynı şekilde yapraklarımızı düzeltelim. Aralarında çürükler varsa onları çıkarıp atalım. Şimdi şöyle bir streç filmi masamıza yayalım. Daha sonra tüketeceğiniz miktarlarda gösterdiğim şekilde saralım. Hem susuz hem de tuzsuz olarak bu şekilde saklayabilirsiniz. Gerçekten tazeliğini ilk günkü gibi koruyan çok güzel, harika bir saklama yöntemidir bu da.
Yiyeceğiniz miktarlara göre ayarlayabilirsiniz. Biz bu şekilde güzelce sarıyoruz. Daha sonra bunları sardıktan sonra tekrar buzdolabı poşetine bırakalım veya bir saklama kabının içine bırakabilirsiniz. O şekilde dondurucuda saklayabilirsiniz. Şimdi biz bunu buzdolabı poşetinin içine alıyoruz. Çifte koruma oluyor. Hem de kesinlikle kolay kolay erimez, çürümez, yanmaz buzdolabının soğuğuyla. Bu şekilde çıkarttıktan sonra tüketebilirsiniz. Şimdi bir pipet yardımıyla havasını da alalım. İçinde hiç hava kalmasın. Daha sonra derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Pişireceğiniz zaman ise çıkarıp aynen şimdi bu yöntemle yaptığım gibi üzerine kaynar su döküp o şekilde çözündükten sonra sarabilirsiniz. Şimdi ben bunu güzelce alıp musluğun önünde tertemiz yıkayacağım. Yıkadıktan sonra suyunun süzülmesini bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi hiç zahmetsiz, kaynatmadan pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, güzelce yıkayacağım şimdi ben bunu soğuk suyla. Daha sonra suyunun süzülmesini bekleyeceğim. Evet, suyu süzüldü, yıkandı. Şimdi onu da buzdolabı poşetine yerleştirelim düzgün bir şekilde. Daha sonra bir pipet yardımıyla da havasını alalım. İstediğiniz miktarlarda bu yöntemle yapıp derin dondurucuya atabilirsiniz. Videomu da beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini aktif hale getirirsiniz. Ben video paylaştığımda size anında bildirim gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.